Aujourd'hui, j'ai pris les précautions de mettre ce tapis pour ne pas... Oh, düştü mü? Attends.
Mama, mama, happy to do happy to do mama.
Happy tutu yapacaksın. Okey. Saçını elinin gözünün önünden çek. Güzel görürsün. Takayım mı toka? Öyle yaptın. Okey. Wow. Bravo.
No, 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 no.
Ama öyle yaparsan üstün pis olur.
Bundan neyse.
Onları bırak. Onlar Luna'nın. Onları bırak. Tortue. Okey. Aktiviteleri toplayayım derken size de sizin paylaşayım. Toplayayım derken bir terörist geldi ve hepsinin halletti. Aktivitelerden biri yaşa göre ilk bu. Bunları kutuları böyle üst üste koyuluyor, iç içe koyuluyor falan. Bunları çok sevdiler. Hala da yapıyorlar. Arada ben bunları topluyorum unutsunlar, sonra tekrar sevip yapsınlar diye. Bir de daha deminki gördüğünüz şu renkli kumlar, manyetik yok, elastik, lastikli kumlar. Azra çok boya değil, evet boya yapmayı seviyor. Ve ilk almıştım bunu, hatırlıyorsunuz. Bununla, evet, bununla çok iyi ilerleme yaptı renklerini, içini ve değişik renklerle boyamayı. Mesela burada yeşil, burada kırmızı, burada mavi. Bu ona çok yardımcı oldu. Yani anlayacağınız bolca boyama kitaplarımız var. Çünkü Azra boyamayı seviyor.
Azra boyamayı seviyor. Biraz böyle yapıştırmayı da seviyor ama Luna böyle stickersları her yere yapıştırmayı çok seviyor. Bunların çoğu Türkiye'den geldi. Annem ve kardeşim getirdi. Bunları Aksiyon Noz mağazalarından alıyorum çoğunlukla. Ucuz olduğu için. Hamur tabii ki her çocuğun sevdiği bir aktivite. Ama büyüdükçe daha akıllıca yaptığını fark ediyorum. Azra'nın yani. Alışveriş videosu yani ev alışverişi, market alışverişi videonuzda karşınıza geldim. Fiyat şey yaptım, kaybetmedim. Ve hemen başlayayım. Şöyle onlu paket bio, doğal, organik yani yumurta almıştım. Yarısını Luna girer girmez kırdı. Bunun fiyatı 3,25'ti. Böylelikle siz de fiyat bilgisi edinmiş olursunuz. Leclerc'den aldım. İki tane çilek kutusu şey yaptım. Bunun fiyatı iki tanesinin 2,25'ti. Şöyle iki tane doğal sıkılmış elma suyu aldım. Bunun tanesi 2,30'du. Kızların sütünden aldım. Bu altılı paket. Merci Luna. Merci. Bu altılı paket 9,50 idi. Bir pakette lait entier aldım. Onun fiyatı da 6,60'tı. Yani 6 litre var içinde. Şöyle iki tane şampuan aldım, Head and Shoulders. Bu Selam, yine ben. Bugün muhteşem bir ürün keşfettim. Ne mi diyeceksiniz? Eğer makineniz, çamaşırlarınız pis kokuyorsa, makineyi değiştirdiyseniz ve çamaşır tozlarını yani değiştirdiyseniz ve hala o koku kokuyorsa suyunuzdan <laughs> geliyordur demek. Ya da çok 60'ta yıkamanız gerek elbiseleri. Bu da mümkün değil çünkü yoksa hiçbir elbise kalmayacak. Şöyle bir şey deneyeyim dedim. Pek ümitli almadım ama bunu da deneyeyim. Hani her şeyi denemişken bunu da deneyeyim dedim ve bu gerçekten işe yarıyor. Koku bırakmıyor. Hani güzel koku da yok ama kötü koku hiç yok. Minimum 30 derecede yıkandığında içinde 10 tane var. 3-4 eurodan azdı. Ve bunu şey yapınca wow dedim. Ekstradan leke çıkartıcı da var içinde. Ben fark etmedim. Ben zaten o sabunla yıkıyorum ama bunu deneyin. Ben bunu Leclerc'den aldım. Eğer öyle kokular varsa ve siz de gıcık oluyorsanız. Voilà, rica ederim bu muhteşem bilgi için.
Bonjour. Oh no, bye bye. Bonjour.
Bonjour. Bye. Bye bye. Anne diyet yemiyor, diyet olmuyor, diyet olmuyor.
Olmuyor mu?
Bonjour. Müzik. Bak bu müzikmiş.
Ha.
Ne dokunmasın. Daha şu.
<laughs> Kilodunu güzel, pantolonunu güzel giydirsene.
Güzel dedim.
Aferin. <laughs> Çok güzel giymişsin.
Ayrıca parka gidecek birazcık babuya. Süpürge yüzden babu. Yüzden ipi. Yüzden. Okay. Bye. Bye bye.
Okey dedi mi?
Okay.
Wow. Merci babo.
Şu kimse yani. Bonjour. Oh no, bye bye dedi.
Oh.
O bonjour. Madam Aza babuşu, babuşu annenin annesi. Evet. Bonjour. Bye.